Öğrencilerin bu denli sınav stresine sokulmaları ne kadar doğru acaba?
Öğrencilerin sınav stresine sokulması olabilecek en büyük yanlışlardan birisi. El kadar genç çocukların bütün ömürleri stresle geçiyor aslında. İlkokuldan üniversiteyi bitirinceye kadar, hatta üniversiteden sonra da iş yerine girme sınavlarıyla o çok yıpratıcı olur. İçlerinin müsterih, gönüllerinin rahat ve ferah olması lazım. Gençlerin huzurlu yaşamasını, stresten uzak olmasını sağlamak bir devlet politikası olması gerekiyor. Onunla ilgili tedbirler almak da yine devletin görevi olması lazım. Yani imtihan stresi, yarışma stresi çocukları çok hırpalar. Özellikle küçük yaşta çocukları. Onun sonucunda da çok kilo alıyor çocuklar. Çok sinirli oluyorlar. Yani gençlikleri burunlarından geliyor birçoğunun. Buna karşı alınacak birçok tedbir var. Bunların hepsini ilgili bilim adamlarına görüşerek, ilgili teknik araştırmaları yaparak halletmek mümkün.